Bugünkü açılışını yaptığımız davetiyeler ellerinize ulaşmıştır. Bu davetiyede şöyle bir cümle var. Sinop turizmine bir tuğla da bizden diyor Sayın Hüseyin Ör. Sadece bu kelimesi için bir alkışa değer diye düşünüyorum. Hüseyin Ör'ü ve ailesini kutluyoruz efendim. Tesisin adı hebb. Birçok kişiden şunu duydum. Hebb ne demek? Google Hazretlerine girdik, biraz araştırma yaptık dediler. Kimi beynin bir şeyi, ürünü veya beyin jimnastiğine benzer bir takım anlamları var dediler. Hiçbiri değil efendim. E şıkkı oluyor bu. Ben şimdi hebb'i sizlere görsel olarak sunmaya Berkay'ı şöyle yanıma davet etmek istiyorum. Hüseyin Bey şöyle en başta durursanız kelimeyi bozmayalım efendim, onun için diyorum. Hemen yanında çok sevgili eşleri. Evet. İşte hebb'in anlamı bu efendim. Hüseyin Bey, Ebru Bey, Bartu Bey ve Berkay Bey'den oluşuyor. Hiç öyle Google'da falan araştırmaya gerek yok. Yerli ve milli Türkçedir efendim. Bir alkışla şu aileye, şu güzel aileyi alabilir miyim sizden? Evet. Harflerimizi tamamladık. Ben sizi buradan salmak istemiyorum. Evet. Değerli konuklar, hep de hizmetler bir arada. Bir kafeterya hizmeti var. Var mükemmel derecede. İki, butik otel hizmeti var. Biraz sonra yine hebb'in bu harflerine oluşan en baştaki Hüseyin Bey, e, önce protokolümüze, daha sonra diğer davetlerimize otel bölümünde gezdirecekler. Buradan
Misafirlerim, hoş geldiniz diyorum. Ee, Sayın Belediye Başkanım, Komutanım, İl Emniyet Müdürüm, siyasi partilerin il ve ilçe başkanları, kamu kurum ve kuruluşların değerli yöneticileri, meslek odaları ve S T K'ların yöneticileri. Önce hoş geldiniz diyorum tekrar. Ee, şöyle diyeyim, biraz da heyecanlandım, kusura bakmayın. Ee, Sinop turizmine kazandırmak istediğimiz hebb Butik Oteli bizimle bu heyecanı burada paylaştığınız için hepinize çok teşekkür ediyorum. Saygılar sunuyorum. Sağ olun, var olun.
Gururlandım. Onun için Hüseyin Başkanıma da amcasının oğullarının peşine aynı istikamette devam etmesini diliyorum.
Öncelikle Cengiz Bey, nereye gidiyorsunuz? Şimdi Cengiz Bey hemen Hüseyin Bey'i çağırdı kürsüye. Onu konuşturdu. Şimdi evet, Hüseyin Bey bu ailenin reisi ama bence burada Hüseyin Bey'den ziyade hanımefendinin ve gençlerin emeği var. Onların eli değmiş. Bu konuda haklı oldum. Birazdan tesisi gezince de göreceksiniz. Ben daha önce geldim. Hüseyin Bey benim çok sevgili abim. Mahallede beraber büyüdük. Mahallemizin delikanlısı. Çok iyi tanırım, yakından tanırım. Onun için herhalde H E B'in ne anlama geldiğini içinizde bir tek de ben biliyordum herhalde. Ben hiç şaşırmadım. Öyle Google'a falan da yazmadım. Dedim Hüseyin abi bunlar kendi isimlerinin baş harflerini koymuşlar. Efendim daha önce de gezdiğimi söylemiştim. Çok fevkalade bir tesis. Türkiye, Sinop için biz Türkiye'nin Kaptan Köşkü diyoruz. Hep de Sinop'un Kaptan Köşkü olmuş. Yukarı çıktığınızda tesisi gezdiğinizde yine ne demek istediğimi anlayacaksınız. Şu camın kenarında oturup kahvenizi yudumlarken sanki karada değil de denizde bir teknenin kaptan köşkünde Sinop sahilinde geziyormuşsunuz ve kahvenizi yudumluyormuşsunuz gibi hissedeceksiniz. Gerçekten o doğallığı, o ambiyansı insana yaşam, yaşatan bir tesis. Evet, bir kez daha kendini kutluyorum, tebrik ediyorum. Özellikle şu an içerisinde bulunmuş olduğumuz ekonomik şartlarda bu cesareti gösterdikleri, bu yatırım yaptıkları, Sinop turizmi için bir tuğla da koydukları için kendilerine tüm Sinop halkı adına kendilerine teşekkür ediyorum. Başarılarının devamını diliyorum. Bol kazançlar diliyorum. Çok kıymetli çalışanlarımıza da kolaylıklar diliyorum. Kolay gelsin.
Ala Resulina Muhammedi ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Ya Rabbel Alemin, bu güzel iş yerini ilimize hayırlı ve uğurlu eyle ya Rabbi. Bereketli eyle ya Rabbi. Dualarımızın kabulü için, bu iş yerinin Sinop'umuza hayırlı ve uğurlu olması için, şehidimizin ruhunun şad olması için, Allah'ım senin rızan için, Lillahi Teala'l Fatiha.
Evet, Nejat hocamızın nefesine, yüreğine sağlık efendim. Sizler de hazırsanız açılışımıza geçebiliriz. Açılışımızın kurdelesini yukarıda hazırladık. Komutanımı, İl Emniyet Müdürümü, Belediye Başkanımı, esnaf.
Kazasız belasız, bol kazançlı bir iş yeri olmasını temenni ediyorum. Hayırlı uğurlu olsun.
Evet, tabii ki komutanımdan da almadan olmaz. Yani bu kesinlikle olmaz. Buyurun komutanım.
Allah'ım hayırlı uğurlu etsin, bol kazançlar diliyorum.
Evet arkadaşlar, arka planda bir şeyler yanacaktı. Neredesiniz? Evet, onlar fotoğrafa girmedi.
Yanmasın, rüzgar var.
Evet, hayırlı uğurlu olmasını diliyoruz ve kurdelemizin kesilmesiyle açılışımızı gerçekleştiriyoruz efendim. Hayırlı olsun. Şey, Armağan.